Büyük Plan kanalından selamlar. Amerika Birleşik Devletleri Ulusal İstihbarat Direktörü Tulsi Gabbard, Rusya'da aktif görevde bulunan gizli bir C I A ajanının kimliğini ifşa etti. Gabbard, talimatı Trump'tan aldığını öne sürdü. Amerika Birleşik Devletleri Ulusal İstihbarat Direktörü Tulsi Gabbard, Rusya'da görev yapan bir C I A ajanının kimliğini kamuoyuna açıkladı. The Wall Street Journal'ın konuyla ilgili kaynaklara dayandırdığı habere göre, Gabbard'ın yayınladığı listede, halihazırda aktif olarak görevde olan gizli bir istihbarat yetkilisinin ismi yer aldı. Gabbard, on dokuz Ağustos iki bin yirmi beşte sosyal medya platformu V'te yayınladığı belgede, güvenlik izinlerini iptal ettiği otuz yedi mevcut ve eski istihbarat görevlisinin ismini açıkladı. Listede yer alan birçok kişi, iki bin on altı Amerika Birleşik Devletleri Başkanlık seçimlerine yönelik Rusya müdahalesi raporlarında çalışmış ya da Başkan Donald Trump'ın azledilmesini isteyen kamu mektubuna imza atmıştı. V S'ye konuşan üst düzey kaynaklara göre, Gabbard bu adımı atmadan önce C I A ile herhangi bir istişarede bulunmadı. Üç farklı kaynak, Gabbard'ın ofisinin listeyi C I A'ya danışmadan yayımladığını doğruladı. Eski C I A Genelkurmay Başkanı Larry Pfeiffer, bu durumu şu sözlerle eleştirdi: akıllı bir ulusal istihbarat direktörü, gizli bir subayı ifşa etmeden önce C I A ile istişare ederdi. C I A'nin gizlilik protokollerini ve uluslararası ilişkileri ciddi şekilde tehlikeye atabilir. Tulsi Gabbard, söz konusu listeyi Trump'ın talimatıyla paylaştığını belirterek, listedeki isimlerin güveni ihlal ettiklerini, gizli bilgilerin sızdırılmasını siyasallaştırdıklarını ve manipüle ettiklerini savundu. Gabbard, Temmuz ayında da tartışmalara neden olan bir belge paylaşmıştı. iki bin on altı seçimlerinde Rusya'nın etkisini ayrıntılı biçimde anlatan ve gizli istihbarat yöntemlerini içeren dosyanın kamuoyuna açıklanması büyük yankı uyandırmıştı. Gabbard daha önce Ukrayna'nın demokratik özgürlükleri kısıtladığını ileri sürmüş, bu iddiasında kiliselerin kapatılması ve seçimlerin iptali gibi başlıkları gerekçe göstermişti. Ancak bu iddialar kamuoyunda ve uzmanlar arasında büyük tepkiyle karşılanmıştı.